Herkese yeniden merhaba, ben Aybüke, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun süredir video çekemiyorum, farkındayım. Bugün çeyiz videosunun 8.siyle karşınızdayım. Bir nişan süreci atlattım, çok şükür güzel geçti, çok güzel geçti. O yüzden hiç video çekemedim, hiç zamanım olmadı gerçekten. Şimdi bugün ancak zaman bulabildim. Hemen çeyiz videosu çekmeye karar aldım. Son 8. videoyu çekeceğim. Bu süreçte bana yazanlarınız oldu. Çok teşekkür ederim. Yani beni unutmadınız, yazdınız, video istediniz. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Bu çeyiz videosundan sonra da bohçalarım, işte nişanla ilgili bir şeyler çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük ama 8. çeyiz videosuyla yine söylediğim gibi karşınızdayım. İyi seyirler. Bugün size ilk olarak günlük yemek takımı ve günlük çatal bıçak setimi göstereceğim. Kutularını açmaya başlıyorum. Hepsinden birer tane göstereceğim bu arada. Açıyorum. Günlük yemek takımı olarak bunları ben Jale teyzem, benim teyzem hediye olarak aldı çeyizime. Porland'ın Christina serisini ben çok istiyordum, çok beğeniyordum. Teyzem de sağ olsun hediye olarak aldı. Beyaz rengini tercih ettim. Şöyle aslında bunların galiba yemek tabakları var mı yok mu emin değilim. Yani ben Çırpan Ev'den aldım bunları. Jumbo'nun, Jumbo diyorum. Porland'ın kendi sitesinde yoktu. Yani vardı da daha pahalıydı. Çırpan Ev'de yemek tabağı yoktu. Ben sanırım Porland'da gördüm ama %100 emin değilim yani. Onu tekrar gidip bakacağım. Bir o eksik şu anda. Varsa bir tek onu alacağım ben. Şöyle bir tane yakından da göstereyim. Şu şöyle kase, 12 santimlik olan kasesi, en küçük kasesi. Deseni bu şekilde. Şöyle. Ondan sonra 6 tane, hepsinden 6'şer tane aldım. Bu çorba kasesi, bu 16 santim olması lazım. Evet, bu 16 santimlik olan kasesi, çorba kasesi şöyle göstereyim.
Hepsinden 6'şer tane var bu arada. Bir tane yine 6 tane pasta tabağı. Bu kaç santimlikmiş? Bu 18 santimlik olan tabağı. Şu şekilde. Bir de ben hani günlükte şöyle hem desenli bu hem de desensiz, yani kendinden desenli olduğu için makineye at çıkar hiçbir şey olacağını düşünmüyorum yani. İşte renkli vesaire olduğu zaman boyası çıkıyor bilmem ne. Bunlar iyi yani, güzel. <laughs> Sevdim bunları o yüzden. Bu 21 santim olan tabağı. Şöyle, bu da pasta tabağı, servis tabağı artık neyse. Tam desenini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Şu şekilde. <clears throat> Bir tane salata kasesi var. Bundan bir tane var. Salata kasesi şu şekilde. Aynı desenlere sahip. Şöyle. Bir tane de şöyle en büyük. Buna işte hani servis tabağı mı artık öyle bir şey olarak kullanırım. Valla bunun santimi yazmıyor da bu en büyük olanı. 38 falan herhalde bu ya da 41 de olabilir. Hatırlamıyorum gerçekten. Şu şekilde. Hepsinden şunlardan 6'şer tane var. Bunlardan 6 adet var. Ama sadece salata kasesiyle bu servis kasesinden birer tane var. Günlük çatal, kaşık, bıçak seti olarak da ben yine Jumbo almıştım yemek takımının setini. Yine Jumbo'dan tercih ettim. Jumbo'nun 1800 isimli serisi gayet dümdüz. Şöyle gayet dümdüz. Hiçbir özelliği yok. Şöyle. Yani ben zaten sade seviyorum, ince. Bir de uygun fiyatlıydı bu. Bunlardan 12 tane aldım ben. Şöyle çatalı. Şu şekilde. Bu da bıçağı. Şöyle. Bir de bunun tatlı seti vardı. Aynı yine 1800 aynısı. Birebir aynısı. Bunları aldım. Bir tatlı kaşığı şöyle. Günlük bunlar da. Şöyle. Şöyle. Bir de çay kaşığı. Bu aslında iki şekilde satılıyor benim bildiğim kadarıyla. Bir tatlı setiyle birlikte olan set var. Bir de ayrı ayrı. Ben ayrı ayrı bu yemek takımları olanından altılı satılıyor. Ben iki paket bundan aldım. Şunlardan yani. İki paket bundan aldım. 12 tane. İki pakette bunlardan aldım. Tatlı seti, tatlı servis seti olarak geçiyor. Bir de bunların hep birlikte satılan bir paketi var ama onun içinde tatlı kaşığı, çay kaşığı yok diye biliyorum. Ama emin değilim. Benim aldığımda çay kaşığı da vardı. Dediğim gibi ben ikişer paket olarak aldım. Hepsinden toplamda 12 adet oldu. Fiyatlarını da hatırlayamıyorum. Hiç hatırlayamıyorum şu an. Bayağı oldu çünkü.
Yazarım şuralara bir yerlere yazarım ya da aşağıya yazarım fiyatlarını. Ama uygun fiyata almıştım. Tabii şu an fiyatlarını da bilmiyorum. <laughs> 2-3 ay oldu çünkü ben 2-3 aydır hiç video da çekmiyorum. Çeyizle de ilgili hiçbir şey almıyorum. Aldıklarım yani bunlar. Çekemediklerim. Son böyle kalanlar. Bunlar bu şekildeydi. Bir sonraki ürüne geçeceğim. Sıradaki ürünlerim Türk kahvesi fincanı setim ve kahve yanı su bardaklarım. Şimdi açayım, öyle göstereyim size ne olduğunu anlatayım. Şöyle bunlar takım olarak, ben takım olarak yaptım. Şöyle koleksiyon markasının ikisi de koleksiyon markasının Faruk Malhan tasarımlı Türk kahvesi fincanı seti ve su bardağı, kahve fincanı yanı su bardağı diye geçiyor bu. Bunun ismi Sufi, gümüş olan. Bunun renkleri de var galiba. İşte gold olanı var, böyle desenli olanları var. Ben sade ve gümüş rengi olanı tercih ettim. Bu da yine AHS isimli su bardağı. Şöyle küçük minik. Bu da gümüş kenarlı. Şöyle detaylıca gösterecek olursam. Şöyle ikisi birlikte benim için takım olmuş oldu. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle. Bu böyle şurasını göstereyim size. Oturuyor. Burası böyle boşluk. Hatta şu anda çoğu markada yapıyor galiba bunu. Şu şekilde. Kahve fincanlarından devam ediyorum tekrardan. Ben Seletti'den iki parça kahve fincanı almıştım. Açayım önce, sonra göstereyim. Öncelikle şöyle söylemek istiyorum. Bu kahve fincanını aslında ben hem damat kahvesi, yani nişanda isteme olurken hem damat kahvesi olarak kullandım. Hem de çeyizime aldım. 2 adet aldım. Aynısından 2 tane var. Diğerini o yüzden açmayacağım. Şöyle klasik bir modeli Seletti'nin. Bu da bu şekilde. Bir tarafı bu şekilde. Diğer tarafı da bu şekilde. Bundan 2 adet var dediğim gibi. Yine fincanlardan devam ediyorum. Yine kahve fincanı. English Home'dan aldım bunu. Madame Coco'nun çıkarmış olduğu, böyle size göstermiştim. Çiçekli bir fincan takımı var. Ona çok benziyor. Rengi de çok güzel bence. Son olarak bunu gösteriyorum. Yani bugünün sonu değil de son kahve fincanı olarak bunu gösteriyorum.
Şöyle yine bir tanesini göstereceğim size. 6 kişilik bu. Yani 6 tane var. Şöyle o dediğim gibi Madame Coco'nun o kahve fincan takımına inanılmaz benziyor ve bence çok güzel. Rengi de çok benziyor. Şu şekilde. Fincanı da böyle. Şu şekilde. Sıradaki ürünlerim de çerezliklerim. Yani meyve de koyabiliyorsunuz, çerez de koyabiliyorsunuz. Öncelikle şunu göstereyim size. Bu ya English Home'un ya Madame Coco'nun, hiç emin değilim. Çünkü ben bunları annem benim çeyizime almış. Fakat biz nişanda bunları kullandık. Gerçekten çok güzeller. Ama bunun kabını, yani işte kutusunu bulamadığımız için hangi markaydı tam hatırlamıyorum. Ya English Home ya Madame Coco, ikisinden birisi. Şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde. Bayağı da ağır bir şey bu. Bir diğeri de bu. Bunun çok benzeri. Şöyle bu da üçlü yine. Şu şekilde. Bu Madame Coco'nun, yani kabı da var, yani şeyde kutusu da var zaten ama dediğim gibi şu ya English Home'un ya Madame Coco'nun, hiç emin değilim. Bunlar da bu şekildeydi. Sıradaki ürünlerim de English Home'dan almış olduğum karaf ve kek standı. Önce karaf açayım bunları, ondan sonra anlatayım size, göstereyim. Kek standı böyle kare. Şu cam çok ağır, <laughs> oldukça ağır. Ama şık bence. Ben çok beğendim. English Home'un dediğim gibi. İkisi de English Home'un. Bu da böyle bir karafımız. İçine meşrubat vesaire koymak için. Ben bunları nişanımda kullandım. <laughs> Burada gördüklerinizin çoğunu ben nişanımda kullandım. Ama hem çeyizime alınmış ürünler hem nişanımda da kullanmış oldum. Çünkü bütün organizasyonu ben kendim yaptığım için her şeyi şey olarak düşündük annemle birlikte. Hani hem kullanayım çeyizimde de olsunlar hem de şık, yani nişanımda da kullanabileceğim şeyler olsun. Anlatabildim mi bilmiyorum. O şekilde düşündüğüm için şu anda size göstermiş olduklarım hem nişanımda kullanmış olduğum ürünler oldu hem de benim kendi çeyizimde saklayacağım, çeyizimde işte evlendikten sonra kullanacağım ürünler oldu. Bunlar da bu şekilde.
Bugünün son ürünleri de H&M Home'un. H&M Home'un şöyle cam bir demliğini ben almıştım. Yaklaşık 2 sene önce falan. Şu anda da stoklarda var. Linkini koyacağım o yüzden. Şöyle göstereyim size. Böyle cam demlik. Ben genelde bitki çayları için kullanmayı düşünüyorum bunu. Şu şekilde. İşte buraya bitki çaylarını koyuyorsunuz vesaire. Yani ben o amaçla kullanacağım için öyle söylüyorum. Tabii siz normal çay için de kullanabilirsiniz ama bence bitki çayları için daha uygun diye düşünüyorum. Bu bu şekildeydi. Bir de H&M Home'da şöyle bir mermer, yuvarlak mermer servis tepsisi gibi bir şey bu. Şöyle dümdüz. Bunu almamdaki amaç şuydu. Kettle'ımı göstermiştim size. Şimdi kettle'ımı da koyacağım. Kettle'ımı bunu böyle üstüne koymayı düşünüyorum. Şu şekilde. Tezgahta. İnşallah yerim olur. <laughs> Geçeceğim evde. Evleneceğim evde. Şöyle şu şekilde üstüne koymayı düşünüyorum kettle'ı. Yani bence güzel duruyor. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz ama bunu o yüzden almıştım. Çok beğendim bu şekilde. Şimdi kaldıramıyorum ama şöyle yakınlaştıralım kamerayı. Öyle size göstereceğim. Bunlar da bu şekildeydi. Bugün size gösterdiğim çeyiz ürünlerim bu kadardı. Beni buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videom bohçalarım olacak. Sonrasında nişan sürecini anlatmayı planlıyorum. Umarım o videoları da seversiniz. Buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.